Selamlar, hoş geldiniz sevgili takipçilerim. Bugün bir kurabiye tarifi en kolayından, en kolayından size sunmak istiyorum. Hemen öncelikle gördüğünüz gibi malzemelerimi size gösteriyorum ama şimdi sırayla da tek tek anlatmaya çalışacağım. Öncelikle yüz gram kadar tereyağımı da erittim, yan tarafa koydum. üç yemek kaşığı olan yoğurdumu yoğurma kabımın içerisine koyuyorum. Ardından bir çay bardağı dolusu sıvı yağımı ekliyorum. Bir yumurtamızı kırıyoruz. Eritmiş olduğum tereyağımı da içerisine boşalttım. Ve bunu güzelce bir karıştıralım böyle. üç su bardağı dolusu unumu yan tarafa aldım ve kontrollü bir şekilde, yine kontrollü diyorum, içine boşaltalım. Bir paket kabartma tozu, bir paket vanilyamızı da içerisine aktaralım. Çayımızı ocağa koyup demleyene kadar bu kurabiyemiz hazır demektir. Sizler de farklı kurabiye tariflerinizi bana gönderirseniz ben de sizlerle tekrar bunu başka bilmeyenlerle paylaşmak isterim. üç kaşık nişasta, üç kaşık pudra şekerini de ilave ettim. Hepsi yemek kaşığıdır benim verdiğim ölçü burada. Ve elime koyarak güzelce bu hamurumuzu yoğuralım. Yoğurt, yumurta hepsi fark göstere, farklılık gösterebilir. Çok sert olmayan böyle hafif yumuşak bir hamur elde etmemiz lazım. Yoğurduktan sonra bir kenarda en az bir, bir saat kadar filan dinlendirelim. Daha sonra üç eşit parçaya bölelim. Ve ayrı tarafta içine koyacağım malzemeyi size söylemek istiyorum. Hemen bir su bardağı dolusu cevizimi güzelce ufaladıktan sonra yandaki kabımın içerisine koyacağım.
Ufattığım cevizi tabağımın içerisine koydum. Bu arada bir su bardağı dolusundan bir parmak eksik şekerimi de koydum. Onu çekmemişim. Onu hemen size göstermek istiyorum. Şekeri önce koymuşum. Ee, bir bardaktan bir parmak eksik diyorum. Ve bu karışıma yarım yemek kaşığı kadar tarçınımı ilave edeceğim. Bunu da bu karışımıma koydum. Bir yemek kaşığı dolusu da bakalım ya da biraz daha arttırabilirim. Susam. Susamımızı da içine koyalım. Çok lezzetli oluyor. Bir kaşık yemek kaşığı yetişir. Çünkü cevizli olduğu için. Ve üçe böldüğüm hamuru elimle birini şimdi güzelce böyle biraz büyütüyorum. Ve bunu bir kenara alıp hemen altına hazırladığım harcı bolca döküyorum. üç kaşık altına serdim ve hamurumu getirip üzerine indireceğim. Elimle açmış olduğum hamuru da üzerine indirmiş olacağım. Büyük olanları da elimle küçük küçük kesmeye çalışıyorum bir taraftan. Bunun da üzerine hemen böyle iki üç kaşık yetince ne yapıyorum? Koyuyorum. Üzerine bir muşamba ya da fırın kağıdı sererek oklavamın yardımıyla biraz bastırarak içine yedirmeye çalışıyorum. Ne fazla kalın ne de fazla ince yapmayın.
Elmalı kurabiye yaptığımız gibi bunu da o şekilde üçgen şeklinde keseceğiz. Açma işlemini tamamladım. Şimdi de önce ortadan kesiyorum. Diğer ortadan da kestim ve çaprazlamalarını da yaptıktan sonra kıvırma işlemine geçeceğiz. Beni nereden izliyorsanız, hangi şehirden, ülkeden birer yorumla, bir emoji de olsa bana atarsanız çok çok mutlu edersiniz beni. Ve gördüğünüz gibi geniş olan kısımdan kıvırarak incel olan yere kadar getiriyorum. Yan taraftaki tepsimin içerisine bunları böyle dizeceğim. Umarım videomu beğendiniz. Lütfen arkadaşlarınızla, dostlarınızla paylaşırsanız beni daha çok kişi bana ulaştırırsınız bana. Ve sayenizde tabii ki e, emeğimin karşılığını almış olurum. Abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Ve gördüğünüz gibi ikiye kestiğimde içinin ne kadar güzel, ne kadar çıtır dışı, içi yumuşacık, hoş bir kurabiye oldu. Bayramda da gelen misafirlerinize ikramda bulunursunuz. Beni izlediğiniz için sizlere çok teşekkür ediyorum. Benimle olduğunuz için bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın, sevgiyle kalın.